Fatih Sultan Mehmet karşı tepelerden şehri seyrettiğinde yanında lalası yani hocası var ve Amasra hemen müzenin önünde, buradan müzeyi gösterelim. Müzenin önünde lalasıyla bir heykeli var. Lala, lala. Çeşmi cihan bu mu ola? Yani adeta cennet bu mu ola anlamında tarihi altın harflerle kazınabilecek sözünü söylüyor. Onu yad etmek için hemen müzenin önünde bir anıt heykel var. Hemen şu anda denize girenlerin bana göre sol tarafında da bir park var. Parkın içinde de Karadeniz'in hırçın çocuğu diye anılan vefat etmiş Barış Akarsu'nun heykeli var. İslam'ın tapusu diyebileceğimiz minarelerinden de rahat sayabileceğimiz üstte bir, hemen şehrin içinde iki ve bugün cuma namazını kıldığımız Fatih Camii olarak Fatih'in ferman buyurarak o günden bugüne kılıçla hutbe okunan camisi ki Fatih Tarhan hocamız Bartın İslam İlimler Fakültesi'nin 4. sınıf öğrencisi, oranın imamı. Kendisini de selamlıyoruz buradan. Onun görev yaptığı Fatih Camii, müftülüğün bulunduğu hemen mekan, o caminin bulunduğu yer. Hemen Fatih Camii'nin hemen altında 150-200 metre aşağısında bir cami daha var. Karşıda da bir köy var. Hani uçsuz bucaksız diyebileceğimiz ve şu anda birazdan da göstereceğim hududunu bile tayin edemeyeceğimiz Karadeniz'i seyretmek ve size de bir nebze göstermek istiyorum.
Özellikle Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimize ki 2008-2013 yıllara arasında Lefkoşa Büyükelçiliği hizmetinde İskele Gazimagosa'da görev yaptığımız dönemde de en yüksek tepelerine çıkıp her iki tarafından denizi hem kuzeyinden hem de güneyinden, kuzey taraf Türkiye tarafından ve güney taraf Rum tarafından denizi özellikle Kantara Kalesi'nden iki tarafı da izlemeniz mümkün. Burada da aynı şekilde hem batı tarafını hem de doğu tarafını göstermiş olalım. Zonguldak, Sakarya ve İstanbul kıyı boyunca gidiyor. Burası Ankara'ya Bartın'ı farz edersek 281 kilometre, yaklaşık 300 kilometre diyebilirim. Bartın Amasra arası da 14 kilometre, 295 kilometre uzaklıkta bir yer. Ankara'ya ve İstanbul'a en yakın mesafelerden birisi, bir nevi Ankara'nın denizi de diyebiliriz buraya. Burada piknik yapanlar, oturanlar, eğlenenler mutlaka var. Bıraktıkları yiyecek ve içtikleri su kaplarını görüyoruz. Tabii medeni dediğimiz insanlara, ki medeni kimdir değildir o da tartışılır, hiç yakışmayan tablolar. Hani yeşillik su dinlendirir dendiği gibi gerçekten bu hararet altında şu Karadeniz'in ister doğu ister batı tarafına oturup dinlenmek lazım. İstanbul için ifade edildiği gibi bir sengine yekpare acem mülkü fedadır ifadelerinde ülkemizin gerçekten her yeri güzel. İş bu güzellikleri, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını en güzel şekilde gelecek nesle intikal ettirmek lazım. Rabbim inşallah bayrağımızı kıyamete kadar dalgalandırsın. Ezanımızı da Kulaklarımızdan eksik etmesin. Minarelerimizde inşallah kıyamete kadar ezanlar okunsun. İşte popülasyon dediğimiz iki tane çekirge göstereceğim. Aslında bunları görünce bugünlerde okuduğum Medine Müdafi Fahrettin Paşa'yı zikretmeden geçemeyeceğim. Malta adasında kendisine zorunlu ikamet ki İngilizlerin idaresi altında maalesef Medine son kalemizde elden gidince kendisini hapsettiklerinde üniformasını çıkarmaları istendiğinde oranın subayları tarafından işte çekirge gerçekten popülasyon adeta buradaki bu kalemun gibi çevreye uymuş şu anda elimin üzerinde. O şöyle diyor: biz keşke özgürlüğümüz devam etseydi de bu adaya gelip çorba içme yerine çekirge yeseydik de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şehrinde bulunabilseydik. Ve ilerleyen öykünün pasajlarında da Cemal Paşa tarafından kendisinin Medine'ye, ki o zaman 2. Abdülhamit Cennet Mekan'ın döneminde mahpus olan Şerif Hüseyin, iki tane evladı var. Faysal ve Ali. Bunlar Cemal Paşa tarafından bir nevi gizli bir göreve atanan Fahrettin Paşa'yı karşılamak isterler. Yol boyunca Abdülhamit Cennet Mekan'ın döneminde inşa edilen trenle giderler. Hatta trenin odunu bittiğinde derler ki paşam çok az kaldı. Siz trende bulunun ve askerler omuzlasın. Eğer biz tamamını odunun yakarsak Medine'ye ulaşmaz. Bu yakıtla ulaşamayız. Ve askerlerin omuz vermesiyle Medine'ye ulaştığında Ali ve Faysal ve diğer komutanlar kendisini karşıladığında hemen komutan, muhafız komutanı Öykünün ifade ettiği gibi Basri komutan, komutanım size bir ziyafet düzenliyorlar. Sizi ve bizi bu ziyafet anında öldürecekler diyerek bu ziyafete kendisinin gitmesini, kendisinin ise hasta olduğunu ifade etmesini söyleyerek oradaki kumpası bir nevi suhuletle ortadan kaldırmayı planlıyorlar. Öykü bu şekilde ilerleyip gidiyor. Gerçekten ülkemiz de Kurtuluş Savaşı'nda olsun, Enver Paşa'nın komuta ettiği ve donan askerlerimizin, şühedanın sıkıntıları olsun, Kurtuluş Savaşı'nda olsun çok çile çektiklerini burada yad etmeden geçemeyeceğiz. Yani ülkemizin kıymetini bilelim dostlar. Bu vatan toprakları bizlere atalarımız tarafından emanet edildi. Evlatlarımıza, torunlarımıza da aynı şekilde müdafaa ve muhafaza ederek intikal ettirmek mecburiyetindeyiz. Yurt içinden ve yurt dışından bizleri takip eden kardeşlerimize selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Amasra'ya geldiklerinde Boztepe'ye çıkmalarını ve şehri Fatih Sultan Mehmet'in edasıyla çıkıp seyredip adeta lala lala çeşmi cihan bu mu ola deyip bu güzelliği hiç olmazsa manzara olarak izlemelerini kendilerine tavsiye ediyoruz. Atalarımız hem denizlerin hem karaların sultanıydı. Yani Sultanul Ber vel Bahr, yani karaların ve denizlerin sultanı, hatta Hadimul Harameyni Şerifeyn diyebileceğimiz, yani hem Mekke'nin hem ve Medine'nin hizmetkarıydı onlar.
Biz de kardeşlerimize elimizdeki vatanımızı yerüstü ve yeraltı zenginliklerimizin kıymetini bilerek kıyamete kadar bu toprakları muhafaza ve müdafaa mecburiyetindeyiz. Hem Fahrettin Paşa'yı, onun komutasındaki askerleri, vefat edenleri rahmet ve mağfiretle yad ediyoruz. Sene 1916'lar, yaklaşık 102 103 yıl geçmiş. O günden bugüne acaba yaşayan bir askeri var mı bilemiyoruz. Yaşıyorlarsa Allah onlara da sağlık, sıhhat, afiyet versin ki 20 yaşında olsa şu anda 123 vefat edenlere de Allah rahmet ve mağfiret eylesin. Kardeşlerimize Amasra'dan selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Ve kendilerini Bartın Amasra'ya bekliyoruz. Güzergah olarak da zikredelim. Ankara, Akıncı, Kahramankazan, ardından İstanbul, Tem Ota yolundan devam ederek Yeniçağa ya da Gerede üzerinden, Karabük üzerinden de gelinebilir ama Yeniçağa üzerinden oradan Mengen, Devrek ve ardından Çaycuma, Bartın. Bartın'dan burası 14 kilometre. Eğer yukarıdan gelirseniz ki şu karşıdaki tepeleri de gösterelim. Oradan 22 kilometre. Hem oradan da denizi seyretme imkanınız olur. Yeni açılan tünelden gelirseniz 18 kilometre Bartın'a, yaklaşık 295 kilometre Ankara'ya. Kardeşlerimize selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.